Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sooraj yemek yarışmasını kazandı. Sandhya sevinçten havalara uçtu. Sooraj yemek yarışmasına katılmaya karar verir. Yemek yarışmasına katılan Sooraj yemeği yaparken oldukça gergindir. Ama Sandhya büyük bir umutla Sooraj'ın kazanmasını bekliyordur. Yarışmanın sonuçları açıklanır. Sooraj birinci olur. Sandhya sevinçten havalara uçar. Sevimli hareketler yapar. Bu bölümlerin gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Siz Sandhya ve Sooraj'ı yakıştırıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.